Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunları puanlıyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu seriyi çok sevdiniz ve ben de mümkün olduğunca arkadaşlar sık sık çekmeye ve yayınlamaya devam ediyor olacağım arkadaşlar. yedinci bölümdeyiz. Bu seri artık bir her ayda bir bölüm yayınlamayı planlıyorum. Tabii ki yeni oyunlar oynadıkça arkadaşlar. Sonra zaten ekranda görüyorsunuz hangi oyunları oynadığımızı. Umarım birçok videoyu arkadaşlar yayınlamışımdır. Şu an tam bilmiyorum ama ben hepsini şu an oynadım ve hepsini arkadaşlar puanlayacağım. Şimdi fazla uzatmadan videoya girmeden önce arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk oyunumuza geçelim. Oyunumuzun ismi Zombie Strike arkadaşlar. Bunun bir oyunun bir hikayesi yok. Sürükleyiciliği bence keyifli. Ben iki bölüm çektim. İkinci bölüm yayınlanmıştır diye düşünüyorum. Onları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımız zaten mevcut. Oynatma listesi de mevcut. Videolardan da bulabilirsiniz. Eylül ayı içinde yayınlandı. Sürükleyici mi? Gayet sürükleyici. Şu ana kadar keyif aldım. Grafikler tatlı. yedi puan hak ediyor. Oynanabilirliği bence gayet kolay. sekiz puanlı değil de on puan net hak eder. Çünkü şu ana kadar pek de kötü bir şey yok. Dizaynı biraz karışık ana ekranı ama savaş alanı falan keyif verici. sekiz puan. Fazla özelliği de var gibi, yani yeni karakterler olsun, başka şeyler olsun. Buna da sekiz puanı vereyim arkadaşlar. Fiyatı zaten sıfır T L olduğu için on puanı yapıştırdım. Bu oyun benden on üzerinden sekiz nokta yedi puan aldı. Gayet başarılı bir oyun arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuz Hell Architect Prologue arkadaşlar. Pro yazma bakmayın. Bu oyunun tam sürümü çıktı. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz diye yorumlarda belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yakın bir zamanda Hell Architect serisi de gelecek arkadaşlar. Ne kadar çok isterseniz o kadar daha erken gelmiş olacak arkadaşlar. Bir on bölümlü güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Şimdi hikayesi var mı? Hikayesi yok arkadaşlar. Sürükleyici mi? Yani sürükleyiciliği yapar. O tarz oyunu seven arkadaşlar bir strateji, bir, şey, bir simülasyon oyunu arkadaşlar. Ben yani anlatmıyorum fazla uzun zamandır. Siz de gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Tadı kaçmasın. Onun için sürükleyiciliği var. yedi puan. Çok ama aman bir şey yoktu. Grafikler tatlı. Silin. sekiz puan. Oynanabilirliği biraz zorlu. yedi puan. Dizaynı fena değil. yedi puan. Özellikleri pek fazla bir özelliği yok. yedi puan. Yani çok da düşük vermek istemiyorum. Çünkü tam sürümünü görmediğim için bir şey diyemem.
Fiyat performans açısından zaten bedava bir oyundu. Prologu ama tabii ki diğeri pahalı arkadaşlar, paralı. Onu oynarsak da onu da bir sonraki bölümlerde yapmış olacağız. Bu oyunda benden on üzerinden sekiz puan aldı. Prologu sekiz puan aldıysa oyunu da en kötü yedi puanı alır arkadaşlar. Bu oyunda bence başarılı. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar T M Prologue arkadaşlar. Bu da bir prolog oyunu ol-, olduğu için arkadaşlar yüksek bir oyun puanı alacak. Tavern Master oyunu arkadaşlar. T M Prologu yani bir bar işletme simülasyon oyunu. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği gayet şu anlık tatlı diğer şeylerde sekiz puan. Grafikler fena değil, sekiz. Oynanabilirliği yedi puan verdim çünkü mark-, market kısmını yani alacak kısmını birazcık zor yapmışlardı veya üstün küre baktığım için ilerletemedim. Dizaynı arkadaşlar fena değil, sekiz puan. Özellikle de geniş bir özellik kitlesi şeyi var yani. Bayağı iyi yapabilecek çok eşya var. Buna sekiz puanı veriyorum. Fiyat performansı zaten beraber olduğu için on puanı hak etti. Bu oyun benden on üzerinden sekiz nokta kırk iki puan aldı. Yani gayet başarılı bir oyun arkadaşlar. Şimdi oyunumuzun ismi Doomsday Vault. Bugüne kadar yanlış hatırlamıyorsam bakmıştım beş tane bölüm yayınlandı. Ben toplamda on bir tane bölüm çektim. Onlar her hafta arkadaşlar kanalımda geliyor. Hangi gün geldiğini şu an tam hatırlamıyorum ama zaten kanalıma gelsiniz her bir haftada bir gelmiş olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Oynatma listesi kısmından da oyuna bulabilirsiniz. Doomsday Vault arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Tek siz arkadaşlar beş bölüm izlediğiniz için daha biraz daha rahat size söyleyebileceğim. Oyun arkadaşlar bulmaca tarzı güzel bir oyun. Yani bence yirmi yedi T L'yi hak eder mi dersiniz. Mesela onu diyelim. Fiyat performans açısından da yirmi yedi T L fazla. Yani buna yedi, sekiz puanı hak eder. yedi puan değil de sekiz puan net hak eder. Ama değer miye de yedi puanı verilir arkadaşlar. yirmi yedi T L birazcık pahalı bu oyun için indirimlerde alabilirsiniz. yüzde altmış, yüzde yetmiş indirimlerde bence gayet alıp oynanabilir. Güzel bir oyunu diye düşünüyorum arkadaşlar. Hikayesi yok. Yani hikaye bir tamamen bir oyun değil. Sürükleyici mi? sekiz puan hak eden bir sürükleyici var. Grafikler tatlımsı bir grafikleri var. sekiz puan. Oynanabilirliği bazı yerler zorlu arkadaşlar. Söylediğim yani birinci dünyada dört tane tohum varsa ilk iki tohum kolay oluyor. üç ve dört birazcık bulmacalar karışık oluyor. Onun için buna yedi vereceğim. Dizaynı tatlı güzel. Bence dokuz puanı hak eder. on puan değil de dokuz puan net hak eder arkadaşlar dizayn bakımından. Özellikleri pek bir fazla özelliği yok. Buna da yedi puan vereceğim. Bu oyun benden on üzerinden yedi nokta yedi puan aldı. Gayet başarılı. Tabii ki indirimli halde alırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüz arkadaşlar oyunumuz M L Prepper, mister Prepper mı artık nasıl okunuyorsa oyun arkadaşlar. Bir hayatta kalma simülasyon oyunu diyebiliriz. otuz iki T L'lik bir oyun. Fiyat performans açısından bakacak olursak arkadaşlar birazcık karışık bir oyun ama gayet çok da fena bir can yakan bir oyun değil. Buna da bence sekiz puan verilir. İndirimde alınabileceğini düşünüyorum. yedi puan da buraya verdim arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanalım zaten serisi olarak geliyor. Mümkün olduğunca seriyi full oynayıp bitireceğiz arkadaşlar. Her hafta yayınlanıyor kanalımda. İzlemeyi de unutmayınız. Hikayesi var mı? Bence hikayesi yok arkadaşlar. Tabii ki bir uzay, yani bir şehirdeki hayattan kurtulmaya çalışan bir adamın hikayesi arkadaşlar. Onun için bir hikayede oyunda sayılmaz. Sürükleyici mi? yedi puan. Grafikler fena değil. sekiz puan hak eder. Oynanabilirliği biraz zorlu. altı puan vermeyeceğim. Bu oyun birazcık hak ediyor. yedi puan. Design yani bunu altı puan net verilir. Özellikler bakımından da birçok şey yapabiliyor ama zorlu şey. Buna da sekiz puan verdim. Bu oyun benden on üzerinden yedi nokta iki puan almış oldu. Bir sonraki oyun arkadaşlar Three Cushion Masters bir simülasyon oyunu arkadaşlar. Yani simülasyon demeyelim de spor, bilardo, bilardo oyunu, spor tarzı bir oyun arkadaşlar. Bu da bir ücretsiz oyun arkadaşlar. Buna değer miydi? Ben altı puan vereceğim. Çünkü oynayan hiç kimse yok. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz ama tek başınıza gelsiniz bir şey olmaz. Aynı benim de YouTube'da video attığımdaki şeye bakarsanız kimse yoktu. Sürükleyici mi? altı. Grafikler fena değil. Buna sekiz puan vereceğim. Oynanabilirliği fazla oynayamadığım için yedi puan vereceğim. Design'a yedi. Özellikle de beş verdim. Bu oyun benden arkadaşlar on üzerinden altı nokta dört puan almış oldu. Bir sonraki bölüm arkadaşlar, bir sonraki oyun pardon. Arena taktik bölümü arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru çekeyim birazcık. Şunu da tamamdır. Arena taktik bölümü. Arena taktik arkadaşlar. Bir hikaye oynadı. Bu da bir ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Kesinlikle on puanı hak edecek oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu serinin de ilk bölümü yayınlandı. İkinci ve üçüncü bölümleri de yayınlanmış olacak arkadaşlar. En kısa zamanda duyurusunu geçeyim. Ve bu arada arkadaşlar Önümüzdeki hafta, yani her pazardan sonra ki önümüzdeki hafta hangi videolar geleceğini, hangi oyunun geleceğini öğrenmek istiyorsanız Twitter adresimi takip etmeyi de unutmayınız. Pazar günü öğlen üç dört civarı, yani on ikiden sonra oradan programı paylaşıyorum. Sürükleyici mi? Gayet sürükleyici, on puan. Grafikler tatlı güzel, o on puan. Oynanabilirliği fena değil, sekiz puan. Dizaynı başarılı, on puan. Ücretsiz olarak da değerlendirsek arkadaşlar on puan. Özellikleri de fena değil, on sekiz puan verdim arkadaşlar. Bu oyun benden on üzerinden dokuz nokta kırk iki aldı. Evet arkadaşlar, bu arada yanlışlıkla ben bu oyunu eklemişim. Bu oyunu oynayacaktım ama oynayamadım. Yukarıya sürükle. Bir tane oyunu fazladan yazmışım. Normal şartlarda oynamış olmam gerekiyordu. Ama oyunu indirdiğimde bir şey son olmuştu. Onun için o, o oyuna puan vermek istemedim. Şimdi yeni bir oyunumuz arkadaşlar. Breathedge bir hayatta kalma oyunu. Breathedge sevenler için arkadaşlar iki haftada bir geliyor. Bir hafta Subnautica geliyorsa bir haftada Breathedge serisi geliyor arkadaşlar. Oyun kırk T L bir hayatta kalma oyunu. Hikayeyi de diyebiliriz. Buna da hikayesini arkadaşlar yedi puan hak eder. Fiyat performans açısından arkadaşlar yedi, değer mi de yedi vereceğim. Çünkü çok da karışık ve zor birazcık oyun arkadaşlar. Ama eğer oyunu merak edenler varsa YouTube kanalıma girip Breathedge serisine de bakabilir arkadaşlar. Çok uzun bir seri olacak YouTube kanalımda iki haftada bir yayınlandığı için. Sürükleyici mi? Yani şu anlık oynadığımız kadar arkadaşlar bir ufaktan zevk geliyor ama yani zorluğu da var. sekiz puan. Grafikler güzel, gayet bence on puan hak edebilecek bir grafikleri var. Oynanabilirliği biraz zorlu, yedi puan. Design sekiz. Fazla bir özelliği yok. Buna da yedi puan vereceğim. Bu oyun benden on üzerinden yedi nokta altmış iki puan almış oldu. Bu oyun arkadaşlar hikayesine yedi puan verdim. Yani birazcık hikaye olduğu için yedi puan verdim arkadaşlar. Subnautica'ya puan vermiş miyim? Bir merak ettim. Tabii ki görmem şu an çok imkansız. Hızlıca bir bakıyorum. Subnautica hikayesi yok demişim. Aslında hikayesi de var. Mesela oyun ne öyle demişim. Hiç anlamış değilim. Neyse arkadaşlar. Devam e- edelim. Birazcık da yukarı çekeyim de. Yukarı falan bakmış olmayın yanlışlıkla. Tamamdır.
Yeni oyunumuz arkadaşlar A Night Before the Deadline. Oyun arkadaşlar tek bölümlük bir oyun arkadaşlar. Kanal, kanalıma girip bakarsınız arkadaşlar, izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayınız. Tek bölüm zaten. Bir yirmi yirmi beş dakikalık arasında bir bölüm geldi. Zevkli ve güzel bir oyun. Sadece yani paranızı sekiz T L'ye değer mi? Bence değmez. Yani fiyat performansına artı vereceğim. Değer miye de artı vereceğim arkadaşlar. O kadar da abartıcı bir oyun değil. Çünkü bir bölümlük bir oyun arkadaşlar. Yarım saatlik oynayıp bırakacağınız yani. Onun için kanalımda izlerseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Hikayesi var. yedi puan beni fazla etkilemedi. Sürükleyici mi? Yani sürükleyici pek de bir şey yok. yedi puan vereyim. Grafikler ortalama bir şey. Last Top'a yedi puan vermişim. Buna da yedi puan vereceğim. Oynanabilirliği kolay. Dizaynı yedi. Fazla bir özelliği yok. Buna da yedi puan verdim. Bu oyunda benden yedi nokta on iki puan almış oldu. Bir sonraki bölüm arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bakmayın. Oyun artık o kadar çok bir gün çok video çektim ki arkadaşlar. Kelimeler de karışabiliyor. Bir sonraki oyunumuz Bro Falls Ultimate Showdown arkadaşlar. Yani Fall Guys'in ücretsiz oyunu, sıfır T L'lik bir oyun arkadaşlar. Bundan sonraki tüm oyunlar bu arada ücretsiz oyun arkadaşlar. Onun için bu oyuna on puan verilebilir. Çünkü daha da oynayanlar var. Oynayan kitlesi var bir oyun arkadaşlar. Bro Falls. Hikayesi yok. Sürükleyiciliği yani Fall Guys tarzı bir oyun. yedi puan. Grafikler tatlı. sekiz. Oynanabilirliği sanki biraz da kolay. on puan. Design'a yedi. Özellikle de yedi puan verdim. Bu oyun benden on üzerinden sekiz nokta kırk iki puan aldı. Fall Guys'ı oynayamayanlar Bro Falls'ı rahatlıkla oynayabilir arkadaşlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar Deadswitch üç. Bu oyun arkadaşlar serisi de gelecek. Yani öyle plan, planlamam doğrultusunda düşünüyorum. Bir savaş oyunu arkadaşlar. Hikayesi yok. Ve ücretsiz bir oyun. on puan net hak eden bir oyun arkadaşlar. Yani serisi olarak da girebilir. Sürükleyiciliği sekiz. Grafikler yedi. Oynanabilirliği kolay on puan. Dizaynı falan özellikle de yedi puan vereceğim. Bu oyunda benden sekiz nokta kırk iki puan almış oldu. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Royal Revolt iki arkadaşlar. Gayet başarılı bir oyun. Bunun da serisini çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da hikayesi yok. Sürükleyiciliği gayet başarılı on puan. Grafikler tatlı sekiz puan. Oynanabilirliği sonuna kadar kolaydı on puan. Design ve özellikle de sekiz ve yedi puan verdim. Bu oyun benden on üzerinden dokuz puan ve puan aldı. Güzel bir oyun. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Mirlo Above the Sun arkadaşlar. Hikayesi yok ama bir Ep-, şey oyun arkadaşlar. Logi and the Epic oyunu vardı. Serisi gelmiş, hikaye oyunu. Ona çok benzeyen ama hikayesiz bir oyun arkadaşlar. Bence hepinizi oynamanızı da tavsiye ettiğim oyunlardan bir tanesi. Bunun da serisi yakında gelecek arkadaşlar. Yazın veya önümüzdeki yaz veya bir, bir iki ay sonra bunu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Milo serisini. Şey, sürükleyiciliğe on puan. Grafikler sekiz. Oynanabilirliği kolay on puan. Dizayn özelliklerine de sekizer puan verdim. Bu oyun benden on üzerinden dokuz nokta on dört puan almış oldu. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar, artık oyunlarımızda azalmış oldu. Coloring Game dört arkadaşlar, bir boyama simülasyonu arkadaşlar. Çok basit bir boyama şekli var. Baya binden fazla boyama olan bir genel geniş bir kitleliği var arkadaşlar. Yani küçük çocuğunuz varsa veya arkadaşlar, yani büyük kitleye söyleyeyim arkadaşlar, veya küçük kardeşiniz, gayet birlikte oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun arkadaşlar. on puanı hak eder kesinlikle. Bence çok da ama ama kötü bir oyunda değil. Sadece vakit öldürmek için olabilir. Küçük kardeşiniz veya küçük çocuk, çocuğunuz varsa da birlikte oynayabileceğiniz güzel bir oyun diye düşünüyorum. Sürükleyiciliğe yedi, grafiklere sekiz, oynanabilirliğe yedi, dizayna yedi, özelliklere de on puan verdim arkadaşlar. Birden fazla olduğu için. Grafikler, grafikler kısmında sekiz. Çünkü arkadaşlar sadece boyama üzerine olduğu için oynanabilirlikte neden yedi bayağı zorlayacaktıkları için arkadaşlar. Yani bir üç dört tane boyamayla bayağı bir on beş yirmi dakikanızı rahat alır arkadaşlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar Open D D T arkadaşlar. Open D D T oyunu arkadaşlar. Birazcık çok eski bir oyun. iki bin dört yapımı bir oyun arkadaşlar. Hikayesi yok. Buna ben iki bin dört yapımı olduğu için bir klasik buldum. yedi, yedi puan vereceğim. Sürükleyici mi? Ben sürüklemedi. altı puan. Grafikler yani ortalama yedi puan. Oynayabilirlik zorlu bana göre altı puan. Design ve özellikleri arkadaşlar yedi puanı hak eder. Bu oyun benden on üzerinden altı nokta yedi puan almış oldu. Bir sonraki bölüm arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Torque Drift oyunu arkadaşlar.
Forza Horizon serisini biliyorsunuz. Onun ücretsiz hali diyebilirim arkadaşlar. Hikayesi yok. Kesinlikle on puan hak eden bir oyun. Belki serisi olarak da kısa da olsa girebilir arkadaşlar. on puan sürükleyici, grafikleri de on puan hak eder. Oynanabilirliği dokuz, design'a on, özelliklerinde ise arkadaşlar on ver, verilecek bir oyun. Bu oyun benden on üzerinden dokuz nokta seksen beşi hak etti. Hatta sonra da on verecekti arkadaşlar. on üzerinden onluk bir oyun. Bir sonraki oyun arkadaşlar Key to Heaven. Hikayesi yok. Değer mi değmez mi diye yedi puan vereceğim. Çünkü yani birazcık karışık bir oyun arkadaşlar. Yani ücretsiz oyun olduğu için yedi puan, yani paralı olsaydı kesinlikle yedi puan bile hak etmez bir oyun arkadaşlar. Sürükleyiciliğe yedi, grafikler altı, oynanabilirlik altı, design yedi, özelliklerde yedi vereceğim arkadaşlar. Bu oyun benden on üzerinden altı nokta yedi puan almış oldu. Bugün arkadaşlar birçok oyunu inceledik. Bayağı arkadaşlar karışık da olmuş olabilir. Puanlamasını zaten arkadaşlar şu anda ekranda görüyorsunuz. Birçoğu zaten arkadaşlar ücretsiz oyun. Sadece dört tane oyunu para verdik oynadık arkadaşlar. Onu da tekrardan hatırlatayım. Oyunu puanlıyor, puanlıyor serisi arkadaşlar. Yeni oyunlar, yeni şeyler geldikçe arada bir gelecek şeyler arkadaşlar. Her ay mümkün olduğunca gelmiş olur diye tahmin ediyorum. Yani bu kadar oyun olmasa bile bir beş on tane oyunu birlikte inceleyeceğiz. Yeni bölümlerde ve yeni oyunlarda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.